Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir video paylaşmak istiyorum. Şu anda göstereceğim ceviz fidanları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 3 yaşında bu ceviz fidanımız. Ve bu ceviz fidanımızın şöyle bir özelliği var. Bu ceviz fidanımızı biz çekirdekten diktik arkadaşlar. Ceviz fidanını çekirdekten dikip bunu aşılama yöntemiyle iyi bir cins cevizle eşleştirmeyi düşünüyordum. Ancak şöyle bir durum oldu. Cevizimiz büyümeye başladı ve çok güzel ceviz vermeye başladı. Evet. Şu anda cevizlerin durumuna bakın arkadaşlar. Cevizlerimiz her dalın ucunda neredeyse cevizler mevcut arkadaşlar. Yani çekirdekten büyüyen, yetişen cevizlerin veya herhangi bir ağacın meyve verme olasılığı çok az olmasına rağmen bizim diktiğimiz cevizler veriyor ve bayağı da irileşiyor. Geçen sene bir kısmını koparmama rağmen 5-10 tane bıraktım ve gene de cevizleri bayağı bir irileşti. Bunun kökü güçlendikçe ceviz verimi de iyi olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunun için bunu aşılama cihetine gitmeyeceğiz. Bu şekilde büyümesine devam ettireceğiz. Bakalım ileriki yıllarda nasıl sonuç verecek. İşte aynı anda diktiklerimizden bir tanesi bunlar. Bazıları iyi gelişemedi ama görmüş olduğunuz gibi gene ufak tefek cevizleri mevcut. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yapacaktır kesin. Bu cevizleri, tomurcukları kopart, ağacın gelişmesi devam etsin diye ama ben bunları kopartmayacağım arkadaşlar. Birkaç tane de olsa meyvesini alacağız. Biz bir ticari amaç gütmüyoruz zaten bunda. Bu da diğer fidanımız. Bunda da gene küçük üçlü bir uç kısmından ceviz vermiş. Bunları aslında 1, 2, şu ve 3 aynı anda cevizlerini gömdüm ve büyümelerini takip ettim. En iyi gelişen bu oldu. Yani aynı tarlada bile olsa, aynı bahçede bile olsa, birkaç metre aralıklarda bile olsa zeminin durumu, kökünü salabilme Durumu, her şeyi ağaçların gelişimini etkiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda verim gayet güzel. Boyatması iyi, gelişimi iyi. Bunların biraz daha yavaş ama bunların da devam edeceğini düşünüyorum. Sizinle bu şekilde bir videoyu paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani çekirdekten dikilen bir cevizden çıkan fidan ceviz verir mi, meyve verir mi? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Yani iyi verim alacağız gibi duruyor. Güzel bir ağacımız olacak inşallah. İlerleyen yıllarda bunlardan cevizlerini toplamak Allah nasip eder inşallah. Herkese tekrardan güzel hobiler diliyorum.